Merhaba, ben George Akdoğan. bin dokuz yüz altmış dokuzda kurulan Barok Akdoğan Kuyumculuğu'nun gururla ikinci kuşak temsilciliğini yapıyorum. Firmamız tamamıyla bir aile şirketi. bin dokuz yüz altmış beş senesinde kurucumuz abimiz Dikran Bey Mardin Midyat bölgesinden İstanbul Kapalı Çarşı'ya göç ediyor. Bizler de onunla beraber Kapalı Çarşı ortamında çıraklık, kalfalık, ustalık ve usta öğretici belgesine sahip olarak bu evreyi hep beraber yaşadık. Firmamızda kendimize ait İstanbul'da üç, İspanya'nın Mallorca adasında üç adet olmak kaydıyla toplam altı adet mağazamız var. Aynı zamanda online satış mağazamız halen aktif vaziyette devam etmekte. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için online mağazamızdaki hizmetimize yenilik kattık. Sizlere göndereceğimiz bir linkle, mail veyahut da cep telefonunuza indireceğiniz bir linkle mağazamızın içerisine girip profesyonel satış elemanlarımızın desteğiyle alışveriş yapma imkanına sahip olacaksınız. Bu verdiğimiz yeni hizmete sizin de dahil olup heyecanımızı bizle paylaşmak adına sizleri online satış mağazamıza bekliyoruz. Şimdiden sizlere sağlıklı günler diliyorum. Keyifli alışverişler olsun.